Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar açıklamalarda bulundu. Bayraktar, kurbanlık fiyatlarını değerlendirdiği açıklamasında, bu yıl kesilecek kurbanlık sayısında geçen yıllara göre en az yüzde yirmi beş oranında azalma olacağını öngörüyoruz dedi.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından açıklanan en son kesilen kurbanlık hayvan satışları sayısı göz önüne alındığında ülkemizde yıllık dokuz yüz altmış bini büyükbaş, iki milyon sekiz yüz elli bini küçükbaş olmak üzere toplamda üç milyon sekiz yüz elli bine yakın hayvan kurbanlık olarak kesiliyor. Ziraat odalarımızdan aldığımız bilgilere göre kurbanlık satışları ağır ilerliyor. Öte yandan talepte yaşanması muhtemel düşüş üreticilerimizi düşündürüyor. Sahadan aldığımız bilgilere göre vatandaşlarımızın alım gücünün düşmesi nedeniyle bu yıl kurbanlık satışlarında en az yüzde yirmi beş civarında azalma olacağını tahmin ediyoruz. Her yıl bayrama yakın bu dönemlerde gerçekleşen satış rakamlarıyla bu yılın rakamları karşılaştırıldığında bu düşüş net olarak görünüyor. Nakliye ve çadır kiralarının yüksek olmasına bir de alım gücünde yaşanan düşüş eklenince üreticilerimiz şehir dışında olan hayvan pazarlarına satış için gitmekte tereddüt ediyor. Üreticilerimiz kurbanlıklarını mümkün olduğunca yerlerinde, yani ahırlarda satmaya çalışıyor. Bazı illerimizde geçtiğimiz yıllarda çadırlara olan yoğun talep nedeniyle kurayla yapılan çadır satışlarında bu yıl talep düşüklüğünden dolayı kuraya ihtiyaç dahi olmadığını görüyoruz. Bu da bu yıl şehirlerde daha az kurbanlık çadır, dolayısıyla daha az kurbanlık göreceğimiz anlamına geliyor. Kesilecek kurbanlık sayısında geçen yıllara göre en az yüzde yirmi beş oranında azalma olacağını öngörüyoruz. Bu yıl yaklaşık yedi yüz yirmi bin büyükbaş, iki milyon yüz elli bin küçükbaş, toplamda ise iki milyon sekiz yüz yetmiş bin kurbanlık hayvan kesileceğini tahmin ediyoruz. Yem, elektrik, işçilik, veteriner ilaç, nakliye gibi girdilerde bu yıl çok önemli yükselişler oldu. Dolayısıyla kurbanlık fiyatları da geçen yıllara göre arttı. Üreticilerimizin kullandıkları elektriğin kilovatı geçen yıl doksan nokta altmış üç kuruş iken bu yıl yüzde yüz yirmi dokuz artışla iki yüz yedi nokta doksan dört kuruşa yükseldi. Üreticilerimizin çalıştırdıkları bir işçiye ödedikleri brüt asgari ücret geçen yıl üç bin beş yüz yetmiş yedi lira iken bu yıl yüzde otuz dokuz nokta dokuz artışla beş bin dört kuruşa yükseldi.
Öte yandan üreticilerimizin geçen yıl tonu iki bin altı yüz yirmi bir liraya aldıkları arpa bu yıl yüzde yüz elli iki artışla altı bin altı yüz yirmi beş liraya, iki bin liraya aldıkları buğday kepeği yüzde yüz yetmiş beş artışla beş bin beş yüz liraya, sekiz yüz liraya aldıkları saman yüzde yüz on altı artışla bin sekiz yüz altmış üç liraya, iki bin altı yüz on dokuz liraya aldıkları besiyemi yüzde yüz kırk sekiz artışla altı bin beş yüz on iki liraya yükseldi. Geçen yıl mazotun litresine yedi lira otuz dört kuruş ödeyen üreticilerimiz bu yıl otuz lira sekiz kuruş ödemek zorunda kaldı. Yani litre fiyatındaki yüzde üç yüz dokuzluk artış yaşandı. Mazot fiyatlarındaki artış hayvan nakillerini de etkiledi. Geçen yıl Kars ilinden Ankara'ya dokuz bin liraya giden nakliye aracı bu yıl yirmi beş bin liraya. İstanbul'a on iki bin liraya giden araç otuz beş bin liraya, Bursa ve İzmir'e on iki bin beş yüz liraya giden araç otuz beş bin liraya gidiyor. Yani nakliye ücretleri bir yılda yüzde yüz yetmiş sekiz ile yüzde yüz doksan bir arası oranlarda arttı. Bu durum son satış noktasında kurbanlık fiyatlarını da doğal olarak artırdı. Örneğin üreticilerimiz yetiştirme sürecinde artan maliyetlerin yanı sıra yirmi yirmi beş hayvanını İstanbul'a taşıyıp satmak istediğinde otuz otuz beş bin lirası nakliye, kırk bin lirası çadır kirası, çoban ve kişisel bakımları da dahil toplamda yaklaşık yüz yüz on bin lira masraf yapmak zorunda kalıyor. Kurbanlık fiyatları ve satış şekli illere göre farklılık gösteriyor. Kimi yerlerde canlı ağırlık baskül ve et karkas fiyatı üzerinden, kimi yerlerde ise canlı hayvan kabala üzerinden pazarlık yöntemiyle ya da hisseli olarak satışlar yapılıyor. Son zamanlarda özellikle büyük şehirlerde kesim fiyatı da hayvan satış fiyatına dahil ediliyor. Kurbanlık hayvan fiyatları illere, canlı ağırlığa, ırkına ve büyük başta inek, düve, tosun, küçük başta koyun, koç, keçi olmasına göre farklılık gösteriyor. Ziraat odalarımızdan aldığımız bilgilere göre ülkemizde ortalama fiyatların hayvan başına büyük başta on beş bin ile altmış bin lira, küçük başta ise iki bin lira ile sekiz bin lira arasında değişeceği tahmin ediliyor. Canlı ağırlık fiyatının da kilogram başına büyükbaş hayvanlarda elli lira ile yetmiş beş lira, küçükbaş hayvanlarda elli lira ile seksen lira arasında olacağı öngörülüyor. Bu fiyatlar bayram yaklaştıkça talebe göre de değişebilecektir. Ülke ortalamasına bakıldığında büyükbaş hayvanların canlı kilogram fiyatı altmış bir lira on beş kuruş, küçükbaş canlı kilogram fiyatları ise altmış üç lira elli yedi kuruş olarak tespit edildi. Fiyatlar geçen yıla göre büyükbaşta yüzde yüz yedi, küçükbaşta ise yüzde doksan oranında arttı.
Ortalama fiyat kilogram başına büyükbaşta yirmi dokuz lira kırk altı kuruştan altmış bir lira on beş kuruşa, küçükbaşta ise otuz üç lira otuz altı kuruştan altmış üç lira elli yedi kuruşa çıktı. Kurbanlık hayvan nakillerinde üreticilere nakliye desteği sağlanmalıdır. Öte yandan üreticilerimiz satışların geçen yıla göre yavaş seyrettiğini ifade ediyor. Temennimiz talebin canlanarak satışlarda beklenen hızın yakalanması, üreticilerimizin hayvanlarının tamamını uygun fiyata satarak emeklerinin karşılığını almasıdır. Satışların beklendiği gibi gerçekleşmemesi durumunda bayram döneminde satılamayan hayvanlar Et ve Süt Kurumu tarafından üreticilerimizin yaptığı ek masraflarla dikkate alınarak uygun bir fiyata satın alınmalıdır. Bu kurbanlık yetiştiriciliğinde sürdürülebilirlik açısından çok önemlidir.